Part 2'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ortancadan devam edelim. Bu astronot gece lambası. Burada. <laughs> Çok güzel. Hadi açalım. Nereden açtım? Buradan. 1800 TL gördüğünüz gibi. Burada astronotumuz var. Burada kumandası. Ne? Burada. Arkadaşlar gittiğimiz yerde orada bir çekim yapılacak. Orayı ise ben de olacağım. Onların kanalı var. Orada ben de olacağım. Orada ben Stitch açılım yapacağız. Bugün gittik oraya. Bana söz verdiler. Bir hafta sonu gideceğiz herhalde. Oradan çekim yapacağız. YouTube kanalımda da paylaşacağım. Evet, bakalım. Beni görüyorsunuz. Bakın orada. Merhabalar. Merhabalar. Neyden gözüküyor acaba? Ambalajdan mı? Ambalajdan yapacağız. Arkadaşlar bir şey göstereyim mi? Kafası çıkabiliyor, dolandırıldık. Bakın. Dermişim. Burada mıknatıslı. Burada çalıştıralım o zaman. Bu biz pil şarjını taktık. Nereden takılıyor? Lan nereden takılıyorsa?
Bluetooth mode.
Durun. Işığı kapatıp geleyim. Oha! Şarkı da çalıyor. Durun şöyle koyayım. Disco, disco, party. In the party. Ay. Oha!
Music mode.
Ateş sesi. <laughs> Arkadaşlar video zamanımız az kaldı. Part 3'te devam edeceğiz hepsine. Bay bay. Azıcık daha var. Part 3'te devam edeceğiz. Bay bay.